Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Emir Bozdemir kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir maç girdim öylesine. Baktığım karşıya İtalya çıktı. Dedim niye video almıyorum dedim bunu. Öyle bir düşündüm. Sonra videoya alayım dedim. Çünkü Norveç maçından sonra 2 hafta sonra ya da haftaya şey var arkadaşlar. İtalya ile oynayacağız. Bakalım skor tahminleri, PES'in skor tahmini ne olacak? Onu inceleyeceğiz. İnşallah 20'ye 0 alırız. Haydi maça. Ve abilerim maçın başladı. Busquets verdi pasını. Insigne. Karşısında Florenzi var. Insigne bir mal eder misin onu? Helal. Verdi pasını. De Bruyne. De Bruyne. Gitti. Parlaklığı açma arkadaşlar. Kalede kaleci dondurma var arkadaşlar. Dondurmaya bugün dondurma yapıp eriteceğiz arkadaşlar. Bugün o dondurma olmayacak. Ay bunlar mal mı ediyor bizi ya? Verratti. Bir kayla Ronaldo. Bu video neredeyse hiç girmeyeceğim yani. Video 12-13 dakikalık falan olabilir arkadaşlar. Busquets aldı pasını verdi. Coman. Hadi Coman. Bastır. Ver pasını. Bu milli takım maçı. Hadi be. Dondurma senin kafanı. Neyse. Busquets. Şimdi verdi pasını De Bruyne. Ronaldo. O da gördü orada. Insigne hadi. At artık bunu Insigne. Armut da Junior be. Ronaldo gelmedi. Arkadaşlar burada yabancı isimler var ya. Siz onları fazla kafaya takmayın arkadaşlar. Mobilde Türkiye falan yapamıyoruz. O sadece PES'lerde oluyor. Yani siz mesela Busquets'i, yani siz mesela Ronaldo'yu kim olarak zannedin? Ronaldo'yu mesela Burak Yılmaz olarak zannedin. Bence Burak Yılmaz Ronaldo'dan daha iyi oynuyor. Harbi diyorum ha. Ronaldo hangi milli takımda 3 gol attı? İspanya maçında. Çaktırmayın susun lan. Tamam İspanya maçında attı, ne oldu? Oğlum adam da iyi atmıştı ama. Neyse. Bana ne? Insigne. Insigne yaptı ortasını. Mesela arkadaşlar o zaman şöyle zannedin. Kaleci kim? Ramos'u da Çağlar ya da Merih zannedin. Ozan Kabak zannedin, tamam hadi. Yalnız İtalya'da da Insigne varmış. <laughs> Uy. Arkadaşlar videoyu elimden geldiği kadar kısaltacağım. Yani canınız sıkılmasın diye anlatabildim. Insigne topu başında. Insigne, Insigne, hayır Insigne. Hayır.
Aziz Allah. Lan vurma, vurdu mu, vurdu mu Barella. Hadi hadi. Allah be. Florenzi. Aha, vallahi aldık. De Bruyne. Aa, maç bitmiş. Maç bitti. Evet arkadaşlar, ilk yarının skoru böyle. Analizleri de böyle arkadaşlar, siz videoda durup bakarsınız. Hemen ikinci yarıya. Evet arkadaşlar, ikinci yarı İtalya başladı. Lanet olası piçler başladı. Zaten küçük bir kanalız arkadaşlar, yani dolar, sarı dolar falan yemeyiz. Zaten para mara da kazanmıyoruz. Neyini yiyeceğiz? İnşallah bir para kazanınca da PlayStation alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben PES oynamayı acayip çok seviyorum ya. Futbol oynamayı da çok seviyorum. Bekle, aklıma bir şey geldi. Lan. Arkadaşlar yorumlarda bir kişinin yazsın. Yani ne tür videolar çekerim? Yani halı sahaya gidip mesela ne çekerim mesela? Üst direk challenge mı? Free kick challenge mı? Oğlum harbi ha. Bekle lan bekle. Arkadaşlar ileride öyle videolar gelecek bu arada. Söyleyeyim onu da. Lan Ramos mu kaptan? Ronaldo değil miydi lan? Ronaldo, Ronaldo. Hadi Ronaldo. Bu gol at, kaptansın Ronaldo. <gasps> Uy, bir an dedim Instagram'lık vuruş geliyor. Vallahi billahi. Topun başında Arnold. Arnold. Dikkatli. Vur Busquets. Gol! Kafaların efsanesi Busquets. Arkadaşlar bu neredeyse her ortada kafalarda etkili bir sorun çıkartıyor. Tam bazılarına gol atamasa da her kafasını... Oğlum bunu ayağı mı kaymış lan? O nasıl geldi öyle topa? Harbi diyor mu? Neyse arkadaşlar, çok da önemli değil. Evet arkadaşlar, Verratti yaptı ortası. Hayır. Oh. Oh, Ramos arkadaşlar son anda onun dengesini bozdu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yani kısa başlamak arkadaşlar, kısa başlamak her zaman iyidir. Ver baba. Bak ortadaki adamı da göstermiyor. Ben ne yapayım? Nereye atayım ya? Sağ bek, sol bek. Tekrar kaç. Helal. Ronaldo sen de kaç. Bir daha ver. Oo, bu nasıl paslaşma? Bir daha ver. Vur bu sefer. Oy! Allah belamı versin, Instagram'lık geliyordu. Instagram'lık. Arnold yaptı ortasını. Merino dokunamadı. Arnold tutar arkadaşlar, hızlı adamdır. Gönderdi Merino'ya. Merino offside yok. Merino lan dışarıda bir tane adam yok mu? Onu çevirim, o da vursun. Tam benim adamım. Oğlum ya var ya, bir türlü Instagram'da vuruş gelmiyor ha. Arnold. Busquets'in tarafı Ronaldo'ymuş lan, ben Busquets zannettim. Neyse gel lan. Daha yeni Ronaldo'nun ayağını kıracaklar neredeyse. Beckenbauer da tabi böyle alır. Böyle mal edersin. Beckenbauer hadi oğlum, bastır oğlum. Yürü oğlum. Beckenbauer'sın lan sen.
Beckenbauer'sız. Benim mallım, benim mallım. Adamsın Beckenbauer. Beckenbauer yarın forvet oynasın. <laughs> Ve arkadaşlar artık maçın son saniyeleri, gözler hakemde. Şöyle de bir ayak kıralım. Bak maçı bitirecek. Bak ben biliyorum. Bak gördün mü? Bak gördün mü? Benim bomboş maçı bitirdi. Çirkef hakem işte. Neyse arkadaşlar, umarım PES'in tahminine göre olur. Yani Türkiye 1-0 alır inşallah. Bir Barcelona oynayacağız ama inşallah Türkiye 1-0 alır. Bağıramıyorum fazla o gol attıktan sonra. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım sizi sıkmamışımdır. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar her dakika başı konuştum yani. Sizi sıkmış olamam herhalde. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Emir Bozdemir ailesinde kalın. Bay bay.